Enflasyon verileri baz alınarak emekli maaşları için hesaplamalar gerçekleşirken, dört aylık enflasyon farkının hangi tarihte belli olacağı merak ediliyor. Memurların ve emeklilerin gözü kulağı Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon verileri açıklamalarına çevrildi. Türkiye İstatistik Kurumu da her ayın ilk günlerinde bir ayın bir önceki ayın enflasyon verilerine dair bilgi veriyor. Bu kapsamda, Kasım ayının ilk günleri itibariyle enflasyon oranlarını hangi tarihte açıklayacağı araştırılırken, dört aylık enflasyon farkının ne zaman belli olacağı yakından takip ediliyor. dört aylık enflasyon farkı. Memur ve emekli maaşları belirlenirken Türkiye İstatistik Kurumu'nun altı aylık enflasyon verilerine bakılıyor. Eylül ayında enflasyon aylık yüzde dört virgül yetmiş beş, Ağustos ayında yüzde dokuz virgül sıfır dokuz, Temmuz ayında yüzde dokuz virgül kırk dokuz olmuştu. Ekim ayı enflasyon verileri de üç Kasım tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından duyurulacak. Yarın saat onda TÜİK'in Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından dört aylık enflasyon farkı belli olacak. Kasım ve Aralık ayı enflasyon oranlarının da netlik kazanması ile birlikte, Ocak ayının ilk günlerinde milyonlarca memurun ve emeklinin maaş zammı ile ilgili kamuoyu bilgilendirilecek. Bu çerçevede, Ocak ayının ilk günlerinde açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon rakamları memurlar ve emekliler tarafından yakından takip edilecek. En düşük emekli maaşı kaç T L olacak? Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verileri memurların ve emeklilerin maaş zamlarının belirlenmesinde kritik rol oynarken, emekli maaşlarının Ocak ayında yaşanacak artış neticesinde hangi seviyeye yükseleceği merak ediliyor. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emekli maaşlarına Ocak ayının ilk günlerinde altı aylık enflasyon verileri baz alınarak zam yapılacak. altı aylık enflasyon oranı henüz netlik kazanmasa da memur maaşlarının yüzde elliye yakın oranda artacağını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanmasının ardından, en düşük emekli maaşının da yüzde kırk ile elli aralığında artacağını tahmin ediliyor. Bu durumda, Ocak ayında gerçekleşecek zam neticesinde en düşük emekli maaşı on bin T L seviyesinin üzerine çıkabilir. En düşük emekli maaşının ve diğer tutarlardaki maaşların belirlenmesinde altı aylık enflasyon verileri önemli rol oynayacak.